Abi geldik ya. Renkli renkli ülkeye geldik ya. Bambaşka kültürlerin olduğu ülkeye geldik. Kaosa geldik abi, ben size söyleyeyim.
My photo. One photo. One photo. One photo.
<laughs> Herkese selamlar. Deminden beri sessiz bir yer arıyorum ki konuşayım size anlatayım diye. Deminden beri o kadar kalabalık ki bu İstanbul Havalimanı, size anlatamam, anlatamam yani. Neyse, başlığı gördünüz. Çok heyecanlıyım. Yani bunu nasıl gösterebilirim, nasıl aktarabilirim bilmiyorum ama inanılmaz heyecanlıyım. Abi Hindistan'a gidiyorum ya. Şu dünya üzerinde benim en çok kültürünü, lokalini, sokaklarını, insanlarını merak ettiğim başka bir ülke yok herhalde, bilmiyorum. Yani bana deselerdi ki Uğur seni bir yere göndereceğiz. Nereye gitmek istersin? Orası Hindistan olurdu. Çok böyle vize işlemleri beni biraz uğraştırdı. Hindistan kapalıydı, yeni açtı. Ben Birleşik Arap Emirlikleri, Abu Dhabi aktarmalı gidiyorum. Bayağı uzun bir süreç oldu. Ben şimdi İstanbul'dayım. dört beş saattir burada vize, transit vizeyle uğraşıyorum. Anlatacağım onların hepsini size sonra ama şimdi biraz acelem var. Bir konuşmayı yapayım. Abu Dhabi'ye gidiyorum. Abu Dhabi'de yedi saat bekliyorum. Oradan Delhi'ye geçiyorum. Biraz vaktimi alacak. Çünkü buradan bir beş saattir buradayım. Abu Dhabi'ye bir beş saat uçacağım. Orada bir yedi saat bekleyeceğim. Oradan bir üç buçuk saatte Hindistan'a uçacağım. Anlatacağım her şeyi. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hindistan'ı çok merak ediyorum. Ne göreceğiz? Bakalım, hayırlısı. Uzun bir süre oradayız.
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome aboard. Once you have located your seat, we ask that you please step out of the aisle so the passengers behind you can pass you. This will expedite our boarding.
Abu Dhabi'deyim. Ya böyle sessiz bir yer arıyorum size anlatayım diye ama sessiz hiçbir yer yok. Hiçbir yer yok. Abu Dhabi'deyim dediğim gibi. beş saat, dört buçuk saat uçtuk. Biniş kartımı aldım ya. Dedikleri gibi transit vizeye ihtiyacım olmadı yani. Hiç e, sıkıntı yaşamadım ama dediğim gibi İstanbul'da e, sorun yaptılar. Buraya bir bildiri gönderdiler. Burası onayladı. Burası onayladıktan sonra e, şey biniş kartımı çıkarabildiler. Ben bunu çok araştırmıştım. Ben bunu çok araştırdığım ve çok zorluk çektiğim için gelecek arkadaşlar için söylüyorum. Birleşik Arap Emirlikleri transit vize istemiyor yirmi dört saat altında. Ama e, ha, uçtuğunuz firmaya göre bak değişir, onu söylüyorum size. Ben Türk Hava Yolları'yla buraya gelmiştim.
Buraya bir onay maili gönderiyorlar. İşte şu yolcuyu göndereceğiz, onay verir misiniz? Biniş kartını çıkaralım diye. Geldim, Abu Dhabi'deyim. Bir yedi buçuk sekiz saatlik daha burada bir beklemem var. Ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Biniş kartımı da çıkardım ama oturacağım şurada yani. Ben lanet olsun ki yolculuklarda uyuyamıyorum. Yataklı tren hariç uyuma durumum sıfır. İmkanı yok yani. yedi buçuk, yedi, yedi buçuk saat bekleyeceğim. Sonra bir üç buçuk saat daha Hindistan'a uçacağız. Ha, göstereyim havalimanında şöyle ufak size. Transit alanı burası. Bir de alt kat var. Abu Dhabi. Abi sonunda Hindistan uçağındayım ya. Kaç saattir havalimanındayım. Hiç uyuyamadım var ya. Hiç uyuyamadım ya. Acil çıkışa verdiler ya. Normalde arkadaydı yerim. Hostes arkadaş dedi ki acil çıkışa oturabilirsiniz. Tamam dedim ben de. Gidiyoruz. Çok heyecanlıyım ya. Az kaldı. Son üç buçuk saat. Sabır. Son üç buçuk saatim kaldı. Üç buçuk saat daha havadayım. Sonra inşallah sorunsuz Hindistan'a gideceğiz.
إشارة ربط الأحزمة. قبل مغادرة الطائرة يرجى أخذ جميع أمتعتكم الشخصية، كما يرجى أخذ الحذر عند فتح الخزانات العلوية نظرا لتحرك الأمتعة طوال الرحلة. شاكرين اختياركم العربية للطيران، ونتمنى لكم طيب الإقامة وإلى اللقاء.
An itibariyle Hindistan'dayım. Çok kolay oldu girişim ya. Ama girişte de bir form doldurttu polisler. Ben zaten internetten doldurmuştum ama o girişte de polisler bir form doldurttu. Kalacağım yerim, adresim, imzam vesaire vesaire. Çok düşük bir para bozdurdum havalimanında. Siz de gelirseniz çok düşük bozdurun çünkü kuru biraz daha düşük bozuyor. Para birimini henüz bilmiyorum. Öğreneceğiz yavaş yavaş. Cebimde biraz bir yirmi dolar bozdurdum. Bir oyun yapıyorlar orada işte otuz dolar bozman lazım minimum. elli dolar bozman lazım falan filan. Az daha içeri girin, daha düşük bozanları göreceksiniz. Oh, metroya gidiyorum. Metro ile merkeze gideceğim. Bir hostel ayarlamıştım ama hostele biraz daha geç gideceğim. Çok yorgunum ama Hindistan'a gelince biraz daha iyi oldum böyle. Dikeldim yani, kendime geldim. Oh, vizeyi bahsedeyim ha. Hindistan'da vize normalde arkadaşlar yüz üç dolar. Yani yüz üç dolar para vermeniz gerekiyor vize alabilmeniz için. Ama şu an Hindistan karantina vardı geldiğinizde. İşte e, girişler kapalıydı. Uçak yoktu. Hala direkt uçuş yok. Türk Hava Yolları'nın vardı. O da kapatmış. Yakında direkt uçuş yapacak. Aktarmalı geliyorsunuz. Ben aktarmalı geldim. Onu da anlattım zaten size. Vize yüz üç dolar ama ilk beş yüz bin kişiye bir aylık vize ücretsiz. Ben o bir aylık vizeyi alanlardanım. İstersen burada uzatabiliyorum. Bilginiz olsun. Ben bu vizeyle alakalı, aktarmayla alakalı detayları açıklamaya yazacağım. Atladığım bir şey olmuştur diye falan. Açıklamadan daha detaylı bulursunuz. Çünkü ben çok zorlanmıştım. Vize işlemleri için, aktarma için. Kafam çok allak bullak olmuştu yani. Oraya yazacağım. Oradan detaylı bakarsınız. Metroya gidelim. Abi çok güzel ya. Çok kalabalık ama. Hava da bayağı sıcak.
Oh, yoy. İyi neyse, bayağı bir tişört getirmiştim ben. Şöyle. Eh. One ticket. New Delhi. One. Bilet alıyorum, metro bileti ama. New Delhi. Sanırsam havalimanı metrosundan çıktım diye mi bilmiyorum ama acayip bir aramaya girdim ya. Çok yoğun bir aramaya girdim. Adam da ateş ölçüyor ya, fıt yapıyor. Dezenfektan sıkıyor. İğrenç de kokuyor. Yani yoğun bir aramadan geçtim şeye geçmek için, metroya gelmek için. altmış rupi söylemiştim ya, düştü. Bakalım metro anda hiç bilmiyorum. Yeni geldiğim ülkeye böyle bilmiyor, bilmiyorum ya hiçbir şey. Hoşuma gidiyor, mutlu oluyorum ya. Bilmiyorum abi. Yaşayarak öğreneceğim işte. New Delhi Station burası. Oha, metro iyi görünüyor lan.
Are going to close.
Oh. Bildiğin klimalı milimalı metro karşıladı ya. Bunu beklemiyordum. Havalimanı diye herhalde. Çantamızı da koyalım. Ulan İzmir'de İzban var. İzban'a benziyor biraz. Şunu var ya, sakın atmayın ha. Bu olmasa çıkamıyordum buradan. Buruşturup cebime koymuşum. Sakın atmayın şunu bak, metroya bindiğiniz şeyi. Ana! Vallahi çıkamıyordum. Havalimanından buraya on bir lira vermişim. Hesapladım. on bir on iki lira vermişim ya havalimanından buraya. İnşallah sadece havalimanında özel bir şeydir o. Şehir arası, şehir içinde öyle değildir yani. Bir metreye on bir lira çok çünkü. Bayağı geldi ama. Oh, heykele bak. Şu görüyor musun? Sanırsam gerçek Hindistan'a geldim. <laughs> Oo, bura çok fenaymış ya. New Delhi metro durağındayım. Hostelime daha aslında hostelimin yanında da metro var ama bilerek yürüyeyim diye merkezde indim. Bir yarım saat kırk dakika kadar yürüyeceğim. Bu New Delhi tarafı burası arkadaşlar. <laughs> Sokak satıcıları, tuk-tuklar, işte üç bisiklet, insan gücüyle çekilen bisikletler. İnsanlar her yerden para kazanmaya çalışıyor. Yemekler, her şeyi yapacağız, her şeyi deneyeceğiz, her şeyi. Var ya, karışabildiğim kadar halkın arasına karışacağım. Ve <laughs> yoğun bir korna sesi var, çok yoğun. Bir şey yesem mi? İlk günden de zehirlenmek istemiyorum ama bir şey de yemem lazım. Hatta bir şey yemem lazım. Açım çünkü, çok açım. Şuraya bakın. Abi geldik ya. Renkli renkli ülkeye geldik ya. Bambaşka kültürlerin olduğu ülkeye geldik. Kaosa geldik abi, ben size söyleyeyim. Korna seslerini duyuyor musunuz?
Ha, şeker kamışı. Şeker kamışını şu makinede çekiyor, eritiyor. Bunları var ya hep izledim ben ha. Hepsini biliyorum, izledim. E, deneyeceğim hepsini. Bir ton video çekeceğim Hindistan'dan. Bayağı bir buradayız zaten. Dibine kadar yaşayacağız. Biliyorum neler olduğunu ama herkesin önerdiği tek bir şey var. Sakın buradan musluk suyu içme. Kapağı kapalı olmayan hiçbir suyu içme. Mideni bozma. Ya. Oo. Şuraya bak ya. Size söyleyeyim. Yemek videosu çekeceğim. Orada da söylerim de. Yani sakın ola musluk suyu içmeyin burada. Buz da içmeyin. Çünkü o buzu da o sularla yapıyorlar. Yani ağzı kapalı olmayan hiçbir suyu içmeyin arkadaşlar. Aşı zorunluluğu yok. Yani bizim Sağlık Bakanlığı sekiz tane aşı öneriyor ama sekiz tane aşıyı bünyeye sokmak istemedim ben. Sadece ben gittim o seyahat sağlığı bölümüne, aşı bölümüne. Herhangi bir hastaneye gittim, orada sizi yönlendiriyorlar. Söyledim böyle böyle Hindistan'a gidiyorum. Ya sekiz tane aşıyı da yapmak istemedim. Bir tane yaptım sadece. Bir tanesini yaptım. O da e, burada bakterilere karşı bir koruyan bir ilaçmış. E, vir- virüse karşı koruyan bir şeymiş işte, öyle söyleyeyim. Şimdi herkes uyardı beni. Uğur dikkat et malına mülküne falan diye. Dikkat ediyorum ama şeyde böyle direkt de yargılamıyorum kimseyi. Direkt yargılamak da istemiyorum yani. Ama malınıza mülkünüze dikkat edin. Çünkü e, <laughs> peşimde yürüyenler oluyor. Bak belki de meraktan ya bakıyorlar, yapıyorlar, bilmiyorum. Oğlum ya bir durun be. Bu ne abi? Her yerde korna korna. Bu ne be? Ana baş, baş ağrıtır ha bu. Yani herkes gel taksiye bin, tuk-tuka bin, işte bisiklete bin. Ya insan da üzülüyor bir yandan. Adam şimdi üç, üç tekerlekli bisiklet çekiyor, tamam mı? İnsan gücüyle çekiyor seni, taşıyor. De. Herkes böyle laf atıyor. Yabancıyım ya ondan. De adamın da ekmek parası bu diyorsun sonra yani. Adam oradan para kazanıyor diyorsun. Herkes yani burada arkadaşlar bu iki kere iki dört.
Her gelen arkadaşımdan duyduğum, herkesin söylediği, izlediğim, araştırdığım videolardan duyduğumu, gördüğümü aktarıyorum. Burada sizi kazıklamaya çalışıyorlar. Ya bu iki kere iki dört, bu kabul kaçınılmaz. Fiyata bir ise iki diyorlar. Direkt iki katı söylüyorlar ama mutlaka indirim yapın. Mutlaka. Ben daha hiçbir şey tecrübe etmedim henüz. Ama edeceğim inşallah yemek yerken falan. Siz de dikkat edin. Burada bir düdüklemeye çalışıyorlar insanı. Direkt yarı fiyatını söyleyin adamın söylediğini. Zaten bir yerde sonra düşüyorlar. Her şeyi yavaş yavaş detaylı detaylı aktarırım ben zaten. Şu an <laughs> kaosun içinde bir yürüyorum. Böyle bir kayboluyorum işte. Ekstra bir şey yapmıyorum. Burada konuştukları dil de arkadaşlar. Yani Hintçe konuşuyorlar. Çok fazla bir dil var. Çok fazla dil ve çok fazla din var. Burada aklınızın almayacak kadar her türlü dini, din burada var. Ama buradaki Hindistan eyalet sistemiyle yönetiliyor. Ya dünyanın yani dünya nüfusunun beşte biri Hindistan'da arkadaşlar. Çin'in bir nokta dört küsür milyar, Hindistan'ın bir nokta üç küsür milyar. Ama iki bin yirmi yedi yılında Hindistan'ın Çin'i geçeceğini söylüyorlar. Bence de geçer. Habire ürüyorlar çünkü. Bu Hindistan'ın komple ortak bir dili var ama her eyalette farklı bir dil konuşuyor, konuşuluyor ama Hindistan'ın komple ortak bir dili var. Bu da İngilizce. Ama <laughs> aslında Hingilizce diye geçiyor bu. Yani Hintçe ile İngilizceyi karıştırmışlar. Böyle değişik bir İngilizce konuşuyorlar. Benim de İngilizcem çok ama çok iyi değil. Yani hatta yüzde beş, yüzde on seviyesinde bir İngilizce var. Ama o İngilizce'de de burada anlaşabilir miyim bilmiyorum. Yani İngilizce bilmeden İngilizce bilmeden gezebilir miyiz, gezemez miyiz? Hep gezdik. İn-, dil bilmiyorum abi, yola çıkamıyorum ben diyen arkadaşlar. Şimdi kaosun içinde hiç anlaşamadan sadece beden dili kullanarak nasıl gezeceğimi görecekler. Yani yapılabilir bir şey, onu söylemek için. Oh! Sıcak sıcak. Neyse soğuk olmasın da. İnsanlar acayip bakıyor ya kameraya falan. Acayip yani. Yürüyecek yol da yok arkadaş. Ana, ana yoldan yürüyorum resmen ya. Baksana yerde yatıyor teyze. Abi ev yapmışlar bildiğin. Şu arkamı göstereceğim şimdi, arkama bakın. Thank you. Arkamda çamaşır asmış, görüyor musunuz? Sokağa çamaşır asmış. Orada yatıyorlar. Sokakta evleri var şu an. Sokakta yaşıyorlar. Kamerayı gören de kızıyor mu, sinirleniyor mu anlamıyorum ki. Bir şeyler diyorlar. Tip tip de bakıyorlar. Neyse ben çok eğleneceğime eminim. Çünkü ben lokali çok seven birisiyim. Thank you. Oğlum. Allah'ım ya. Bana bir araba çarpmadan bir iki gün ya, iki gün. İki gün geçirdiğim an gerisini hallederim. İki güne ihtiyacım var. Thank you.
Oğlum. Oh. Bak bir amcam daha yatıyor evsiz. Bak şurada bir, bir amcam daha yatıyor. yirmi beş milyon nüfusu aşmış bir Delhi şehrinden bahsediyoruz arkadaşlar. yirmi beş milyon nüfusu aşmış. Yani şey, dünyanın da en pis havasına sahip şehirlerden bir tanesi Delhi. Ya sokakta o kadar, yani çok öyle köpekler var ki anlatamam size ya. Hello. Neyse alışacağız. Yani alışacağız. Bak şimdi size bir bak, evsizlere bakın şimdi, evsizlere. Kast sistemiyle, kast sistemi var Hindistan'da. Onları hep anlatacağım size. Bak. Bak görüyor musunuz? Tam buradan yürüyordum ya, arkadaş şey dedi. Hi dedi, hello dedi bana hanımefendiyle beraber. Şimdi demin de bayağı yürüdüm. Durmuş beni beklemiş. Thank you.
Thank you so much.
<laughs> YouTube'dan takip etti beni.
You were so nice.
Instagram'dan takip. What is your name?
Mayank.
Mayank.
Yeah.
What?
Komal.
Komali.
Komal.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Nice to meet you too. You're so cute.
Yeah.
Any help?
<laughs> If you need any help, you can contact.
<laughs> Thank you. Thank you, thank you. Thank you for everything. Thank you.
एक photo खींच देंगे आप?
Selamünaleyküm.
My photo. One photo. One photo, one photo.
<laughs> Hemen para istiyorlar. Hello, hello, hello.
YouTube channel है आपका?
YouTube.
Name?
Name क्या है?
Ugur Kola. Yazamayacağım, bulamayacağım. Boş ver. Abi yani herhalde geldiğim en yoksul ülkelerden, daha doğrusu en yoksul ülkelerin olduğu, insanların bulunduğu ülke. Yani yoğun bir kast sistemi var. Demin metro ile geçerken öyle binalar gördüm ki oha dedim yani. Oha Hindistan'a bak dedim. Ama şimdi asıl Hindistan'ı gördüm yani. Günde on liraya on beş liraya karnını doyuran insanlar var. Yani şöyle günde on lirayla yaşayan insanlar var. on lirayla. <clears throat> Abi daha göreceğiz. Daha bence bu hiçbir şey. Çünkü ben araştırmıştım. Birkaç tane mahalle var burada. Onlara da gideceğim. Bu hiçbir şey bence yani. Abi bu insanların başı ağrımıyor herhalde. Çünkü öyle birbirlerine kızmıyorlar da korna bastıkça. Kornayla yol açıyorlar. Korna bir gelenek bunlar için yani. Bak kadınların üstündeki kıyafet görebildiğinizi bilmiyorum ama kadınlar Hindistan sarı diyorlar ona. Sarı diye bir şey giyiyorlar. Sarı o yöresel kıyafetleri Hindistan'ın. Bulursam gösteririm. <clears throat> Bak şu geliyor bak teyzeler.
Baksanıza. No no. Tuktuklar. Bak şunlar tuktuk. Şu, şunlar rişka. <clears throat> Tuktuklar motorla çalışıyor. Oo, kaldı. Şeyler insan gücüyle çalışanlar, üç teker bisikletler rişka. Abi izin verin geçeyim. Çok güzel şeyler yaşayacağımıza eminim ama. Yani macera olacak bol bol, anlaşıldı. Hissediyorum. Şu neymiş ya? Şunu yesem mi ya? Karnım aç ya. How much? How much? Rupee. on rupi, on iki rupi. twelve. What potato? Potato. What is name?
एक
What is name? Name. Adı ne adı? What is name?
क्या कह रहा समझ नहीं आ रही है।
What is name? What is name?
Bread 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 pakora.
Bread, bread. How much? twelve?
How much?
बारह रुपए का।
Twenty.
twenty. Okay, one.
One दे दो, वन दे दो।
One. Şunu bir, bir tane pişi gibi bir şey herhalde. Patatesli bir pişi. What is name?
वो तो name bread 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 pakora.
No, no, no. This. Bread. Bread. Pakura. Bread pakura.
ji ji.
This.
मैं दोने में दे देना, दोने के अंदर है।
And this.
दीजिए ट्वेंटी दीजिए इनको।
Yani bu şey herhalde. E, iki lira falan. Yanlış hesaplamadıysam. Bye.
We are Indian. आप india के हो?
No, Turkey.
आपको India आती है? I can't understand English.
Yes, yes. Okay.
Okay डाल दो, दीजिए दीजिए।
I can't understand English.
Test. Test. Hindistan'da biraz acıya bak şöyle patatesli bir pişi bu. Şuraya şu acı bayağı, bu da nohut nohut var içinde. Bakın. Acı ama güzel. Ve acı seviyorum ama bağırsakları da düşünmek lazım. Yani Hindistan'ın bu yönünü bilerek geldim. Benim beni tanıyanlar az çok tanıdınız zaten siz de izle izle. Kültüre, lokale merakımı biliyorsunuz arkadaşlar. Yani ay şurası çok pis, burası şöyle kokuyor, böyle kokuyor. Söylemeyeceğim ama genel olarak şehirde bir koku var. Bunu bilin. Yani şehir kokuyor. İnsan dışkısı da yerde görüyorsunuz. Hayvan dışkısı da. Yani <clears throat> ama ben bunları bilerek geldim. Hindistan'ı yaşamaya geldim yani. Dibine kadar yaşamaya geldim.
<clears throat> Bu ara sokaklardan çıkmayacağım ya. Ara mahallelerden, ara şehirlerden. Lokali Hindistan'da insanlar nasıl yaşıyor gösterebildiğim kadar göstereceğim. Ama ilk birkaç videoyu ma- şey görün, maruz görün. Çünkü öğreneceğim Hindistan'ı tam anlamıyla. Bu videoda Hindistan'a geldiğimin videosu oluyor. Yalnız şey acayip acıydı ya. Market arıyorum, su alacağım. Abi ne kadar evsiz var. Ay ay. Abi bak dezen hostele girdim de dezen dezenfektanı çantama sıkıyor.
Yeah, thank you.
Okay, you're welcome. Oğlum çok kötü. Abi ne dezenfektan değil abi. Ne kokuyor <laughs> Allah. Çok kötü kokuyor ya. Neyse hosteli de göstereceğim size. Tam merkezdeyim. O demek sokakların orada bir yerdeyim. Arkadaşlar an itibariyle hostele giriş yaptım. Burada yatacağım. Ben dört kişilik oda tuttum. Oda dört kişilik ama sanırsam dördü dolu değil. Şurası dolu, bir de benim ben varım. Üstler boş herhalde. Benim banyom, tuvaletim içinde, göstereyim size onu. Ayrı olan yani on yataklı odalar da var. dört yataklı odalar da var. Bak burası tuvalet, burası banyo. Temiz öyle, fena değil yani. Bu hostelin adı Go Stops Hostel. Ee, bu hostelin şöyle bir özelliği var. Hindistan'ın on iki on üç eyaletinde bu hostelden var. Bu Delhi tarafındaki en eski kalanlarından ama. Kilitli dolabım da var. yetmiş lira veriyorum günlük. E, come come. Bana demiyormuş lan. yetmiş lira veriyorum geceliğine. İnternetim var, her şeyim var. Güzel, temiz. Ortak alanı çok güzel. Ortak alanı çok güzel bir çalışma alanı var ortakta. Onu resmini koyarım. Onu <laughs> gösteremeyeceğim. İlk defa bir ülkeye gelirken göstereyim de siz de bilin. Çünkü buralarda buluruz ama nerede bulurum bilmiyorum. Bak bir tane market bulamadım. Suyu buradan aldım hostelden. İlk defa bir ülkede ıslak mendil aldım. Hiç biz, benim hijyen takıntım yok bu arada. Hiç yok. Tertibi düzeni temiz olmayı severim ama pis yerlere de yatmışlığım çok var. Havalimanında çocukların oyun oynadığı yerde yattım mesela bu, bu gece.
Uyuyamadım ama tabii. İlk defa ıslak mendil aldım. Onu gösterecektim size. Bir de gelirken bak böyle seyahat boyları var. Ee, uçaklara sokabiliyorsunuz. Şampuan. Ee, bunu da ilk defa yaptım. Duygu yaptı daha doğrusu. Şampuan, sıvı sabun ve e, duş jeli var. Bir şey daha gösterecektim size de. Nereye koydum bulamıyorum. Ben Decathlon'dan bir çanta almıştım, tamam mı arkadaşlar? Ya şimdi ben çadırı madırı yanıma almadım. Ee, çünkü aktarmalı gidiyorum ya, çadırı çok taşımak istemedim. Bagaj, bagaj vermek istemedim. Direkt kendi bagajımı kendim kabin bagaja verdim, indim, geldim. Nerede lan? Neyse. Almadım mı acaba? Ufak katlanabilir çantalar var böyle on litre arkadaşlar. on litre. Şu kadar oluyor bak çanta. Şu kadar oluyor. La oğlum şu kafayı takmış şimdi bak. O çantadan var bende. Buradan çıkarken bilgisayarımı falan ben yanımda taşıyacağım. E, kilitli dolap, kamera falan da var dedi çocuk ama gene biraz daha dikkat etmek de lazım. Göz göre göre bırakmamak lazım. Çünkü burada buralarda sorun yaşayan eşimiz dostumuz oldu. Bir de sıkıntı olmasın da çünkü fakirlik var arkadaşlar. Adam ekmek bulamamak, ya ağzına atacak bir lokma bulamadığı için her yola başvurabiliyor yani. Bir buçuk milyar nüfus var neredeyse yani. Böyle bir şey olabilir mi abi? Bu Hindistan'a ilk geldim videosuydu. Yani bu geliş gidiş vize süreçlerini ben açıklamaya bak atladığım bir şey varsa diye söylüyorum. Tekrar yazacağım. Bir kaos karşıladı bizi. Taksiler, baş, kornalar vesaire vesaire. Biraz başım ağrıdı. Bir de bir uykusuzum. otuz altı otuz yedi saattir uyumadım. Şimdi bir duşa gireceğim. Duş alıp uyuyacağım. Bu video böyle bir videoydu. Hindistan'ı ben güzel gezeceğimizi düşünüyorum. Çok güzel ilk bir yedi sekiz on günlük rotam aklımda var. Ee, güzel videolar gelecek. Farklı videolar gelecek. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yorum atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmadan izliyorsunuz bazen. Bu çok fazla katkı yapmıyor. Abone olun, öyle izleyin, öyle beğenin abi. Instagram'dan da takip edin. Instagram adresim Ugur Kola. Buradayız. Güzel bir serüvene çıktık. Güzel bir maceraya çıktık. Bir başımıza gezeceğiz, dolaşacağız. Siz, ben işte. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar size. Ben de izninizle bir duşa girip bir dört beş saat uyuyayım en azından. Bu arada sos acayip acıydı. Damağım yanıyor. <laughs> Ama bir daha yiyesim geldi.
महलों में बाजे ढोल डम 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 डम, खुशियाँ है चारों ओर, हर्षित है कण कण।
Öyle.
महलों में बाजे ढोल डम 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 डम, खुशियाँ है चारों ओर, हर्षित है कण कण। ये घड़ियाँ सुहानी आई है, सब में उमंग ये लाई है। ये घड़ियाँ सुहानी।